Yıl 1966. 1965 yılından beri ilkokuldan bu mesleğin içindeyim. O zamanın makinalarıyla okul arkadaşlarımın, evin, ailemin resmini çekerdim. Bu merak gittikçe arttı. Ortaokuldan ayrıldıktan sonra bir fotoğrafçıda çırak olarak çalışmaya başladım. Askere gidene kadar orada çalıştım. Askerde de yine bu mesleği icra ettim ve askerden geldikten sonra bir dükkan açtım, mesleği devam ettirdim. O sırada teknoloji değişiyor, siyah beyaz ölüyor, renkli fotoğrafçılık çıkıyordu. Renkli fotoğrafı bilen yoktu. Ben de ilaçlarını ve kartını alaraktan Prospektüsleri tercüme ederekten onu Türkçeleştirip ilaçların karışımını yapıp deneme yanılma yöntemiyle renkli fotoğrafı yapmaya başladım. Başarılı olduktan sonra ve daha büyük cihazları alarak mesleğe devam ettim. Gaziantep'te ilk renkli laboratuvarı kurmuş oldum böylece. Fotoğrafçılara renkli fotoğraf hizmeti vermeye başladım. Zamanla teknoloji gelişti. Fotoğraf makineleri yerini telefonlar aldı. Telefonlar mesleğimizi elimizden aldı. Artık baskıya iş gelmediğinden dolayı o pahalı pahalı almış olduğumuz cihazlar artık çöp oldu. Fotoğraf makineleri çöp oldu. Dijital makineler gündeme geldi. Telefonların gelişmesi sebebiyle dijital fotoğraf makineleri de artık çöp oldu. Artık seyahatte kimse elinde fotoğraf makinesi yok, telefon var. Telefonla resim çekiliyor ve onu da bastırma ihtiyacı duymuyorlar. Neden? WhatsApp'ta paylaşım var, Facebook'ta paylaşım var. Derken bugünleri yaşıyoruz işte. Gördüğünüz gibi makinalarımız çöp kutusu haline geldi. Mesleğe olan aşkımdan dolayı devam ediyorum. Dünyanın en güzel mesleği fotoğrafçılıktır. Neden derseniz, doktora gidersin, ağlarsın. Berbere gidersin, kılını dökersin. Hamama gidersin, kirini dökersin. Fotoğrafçıya geldiğinde en şık elbisenle, kokunu, parfümünü sürdüğünde, saçını yaptırdığında fotoğrafçıya gelir. Biraz da suratın asıksa gülümse deriz. O sırada resmini çekeriz. O yüzden dünyanın en güzel mesleği fotoğrafçılıktır.
Şu an günümüz koşullarında genellikle vesikalık fotoğraf harici duymuyoruz. Tabii ki günümüzün yaşamış olduğu, çağ atlamış olduğu teknolojilerin verdiğinden dolayı her şey telefona, tabletlere, bilgisayara yüklediğinden dolayı eskisi gibi eskilere nazaran eski güzel hatıralar için genelde koşulumuzda vesikalık haricinde bir fotoğrafa da ihtiyaç duymuyoruz. Çok acil olan ihtiyacımız olmadığı sürece yapmıyoruz. Ama normalde de olması gereken bastırmamız lazım. Eski hatıralarımızı, anılarımızı günümüz koşullarında saklamamız için yaptırmamız lazım.
Sihirli ayna. Müşterinin resmini bunun içine koyuyoruz.